Evet, geçen videoda çeşitlendirme, çeşitlendirme dedik, riski dağıt dedik. İyi güzel de nedir bu çeşitler? Başlıktan da gördün. Bugün sadece 15 dakikada 8 tane yatırım aracını öğreneceğiz. Tamamını. Yani bütçe yaptık, tasarruf ettik. Tasarrufları birikime, birikimleri de yatırıma dönüştüreceğiz. İşte paramızı nelere yatırabiliriz bunu konuşacağız. Söz veriyorum çok basit anlatacağım. Çayını, kahveni ya da sevdiğin bir içeceğini al. Çok güzel, her saniyesi bilgi dolu bir video seni bekliyor. Önce intro gelsin. Öğreneceğimiz yatırım araçlarından birincisi faiz. En meşhuru ile başlamak istedim. Bakalım neymiş bu faiz? Günlük hayatta hepimizin parayla işi olduğuna göre faizi duymayan yoktur diye düşünüyorum. Hele ki şu an mevduat faizleriyle birlikte bankalar vatandaşlara cömert teklifler yaparken adını sıkça duyar olduk. Faizin en anlaşılır, en kolay tanımını yapmak isterim. Anlayacağına eminim. Faiz, alınan borç paranın kullanımına karşılık verilen ücrettir. Yani belirli bir süre için belirli bir parayı borç alır ya da borç verirsiniz. Bunun karşılığında aldığınız borç para için daha fazlasını öder, verdiğiniz borç para için ise daha fazlasını alırsınız. İşte bu kadar basit. Faizin bir sürü çeşidi var ama bunlar seni sıkar biliyorum. En meşhuru mevduat faizi. O yüzden şimdilik sadece iki taraflı düşün lütfen. Yani bankanın sana verdiği borcun, yani kredinin de bir faizi vardır. Senin bankaya verdiğin paranın, yani mevduatın da bir faizi vardır. Ve elde edeceğiniz bu getiri stopaja tabidir. Stopaj mı? O da ne? Ya da ya ben bu stopaj kavramını hep duyuyorum ama ne olduğunu bir türlü anlayamıyorum diyenleri duyar gibiyim. Gelin şu stopajı aradan çıkaralım. Çok basit. Stopaj bir vergi ödeme türüdür ve Fransızca bir kelime. Stopaj. Anlamı önden kesilen demek ya da kaynağında kesilen. Daha da somutlaştır. Hepimiz öyle veya böyle vergi ödüyoruz. İsmi ne olursa olsun. İşte elde ettiğin bazı gelirler henüz daha sana aktarılmadan vergi kesiliyor. Mesela mevduat faizi. Evet, şaşırdın değil mi? Aramızda kalsın. Bankanın verdiği mevduat faizlerinin sitede yazan rakamları içinde genelde stopaj olmaz. Stopajı sizin adınıza banka size ödeme yaparken içinden o miktarı keser ve devlete yatırır. Peki bu stopajın yüzdesi kaç? Sürekli değişiyor. Güncel oranları bankadan öğrenmek gerek. Ama vade olarak 1-6 ay, 6 ay 1 yıl ya da 1 yıl üzeri olarak düşünebilirsin. Stopaj bu kadar. Aslında kolaymış değil mi? İşte hallettik. Faizden devam edelim. Peki kim belirliyor bu faizi? Her ülkenin Merkez Bankası. Farklı farklı isimleri var. Bizimkinin ismi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, yani TCMB. İngiltere'dekinin ismi BOE, BOE, Bank of England. Amerika'dakinin ismi biliyorsun. Evet, Fed, yani Federal Reserve System. Bunların isimleri önemli mi? Değil.
Niye söyledim ben de bilmiyorum. Ama bunların bir tane görevi var. Fiyat istikrarını sağlamak. Yersen. Biz, yani ben ve eşim paramızı uzun süreli faize hiç koymuyoruz. Çünkü diğer yatırım araçlarının uzun vadede faizi mutlaka yendiğini, kısa vadede ise faizle başa baş rekabet edebileceğini, hatta bazen geçebileceğini de biliyoruz. Ayrıca şu an döviz kurlarının baskılandığı herkes tarafından biliniyor. Şu an olası bir devalüasyonda, bunu da çok basit anlatacağım. Yani TL'nin diğer para birimlerine karşı değer kaybetmesi. Bu kadar. Yani TL değer kaybedip dolar aşırı ya da euro aşırı fırlarsa TL devalüe olmuş olur. Yani değer kaybetmiş olur. Bu kadar. İşte paran TL'de kalırsa ve bankadan o parayı genelde çekemiyorsun ve bir devalüasyon olduğu zaman çok büyük para kaybedebilirsin. Bu risk de var. Peki bu hiç mi faizden faydalanmıyoruz demek? Tabii ki hayır. Biz genelde gelirlerimizi, bunlar maaşlar olabilir, farklı vesaire gelirler olabilir. Bunları para piyasası fonlarında ya da diğer fonlarda kısa vadeli değerlendirip maaştan para kazanıyoruz. Elbette yatırım tavsiyesi değildir. Videonun başında da zaten yasal uyarı metnini gördün. Velhasılı ben seni tanımadan şu yatırım aracı mantıklı, şunlar mantıksız diyemem, diyene de inanma. Bunlar da ne diyorsan bekle. En son yatırım aracımız o. Hani bir önceki videoda konuşmuştuk ya, yatırımcı profili, risk iştahı falan. İşte tamamen bunlarla ilgili konu. O videoyu izlemediysen mutlaka önce o videoyu izle ve güzel bir temel at. Birinci ve ikinci video çok önemli. Buraya bir yerlere koydum. Tıklayarak ulaşabilirsin. 2. Altın ve döviz. Altından başlayalım. Altın bir yatırım aracı mıdır? Tartışılır. Evet de diyemeyiz, hayır da diyemeyiz. Çünkü yatırım kişiseldir. Kimilerine göre sığınılacak çok güvenli bir liman, kimilerine göre ise dünyada savaş çıkacak, çok felaketler gelecek, en güvenli şey ve çok da para kazandıracak. Benim fikrimi sorarsanız bence altın bir yatırım aracı değildir. Çünkü bir değer nakit akışı üretmez. Döviz için de aynısı geçerli. Hele ki döviz daha fena çünkü kağıt para kendisinin bile enflasyonu var. Böyle deyince biraz karışık olmuş olabilir. Şimdi daha da somutlaştırayım. Altını aldın. Bir vade belirledin ve dedin ki şu kadar zaman geçince ben bunu satacağım ya da işte yükseldiğinde fırladığında satacağım dedin. Beklediğin gerçekleşti. Gerçekten dünyada kötü şeyler oldu. Altının değeri fırladı ya da o şu kadar zaman doldu. Şu an elinde ne var? Yine altın var. Yani o zaman ne kadar altın aldıysa şu zamanda o altının bugünkü değeri var. Umarım şimdi anlaşılmıştır. Biz ne yapıyoruz peki? Bunu anlatırsak biz portföyümüzde mutlaka birazcık altın bulunduruyoruz ve herkese de bunu tavsiye ederim. Yatırım tavsiyesi değildir. Evet, söylediğim gibi bence altın bir yatırım aracı değildir ama güvenliğimizi sağlayan en önemli araçtır. Peki neden güvenliğimizi sağlayan en önemli araçtır? Birincisi portföyümüzü hedge etmek. Oo, havalı. Şu an ekranda görüyorsun hedge'in nasıl yazıldığını. Bir de bunun fiil hali var, hedging. Hedge, portföyü riskten korumak demek. İşte hedging de fiil haliyle portföyü riskten korumaya yönelik aksiyonlar almak demek. Bu kadar basit. Bak, havalı bir kavram öğrendim bile. Döviz ise bulundurmuyoruz. Bunun yerine döviz bazlı varlıklara yatırım yapıyoruz. Bu ne demek? Konuşacağız. Yani paraya değil, para ile yatırım yapıyoruz. Lütfen bunu unutma. Geldik üçüncü yatırım aracına. Bunları bir grup haline topladım. Birinci grup Eurobond, Tahvil, bono. İkinci grup kira sertifikaları ve repo. Dediğim gibi Eurobond, tahvil ve bonoyu tek bir grup olarak düşün. Bununla ilgili ayrıca ve detaylı bir video gelecek. Ama şimdi çok kısa ve basit bir şekilde anlatacağım sana. Biz vatandaşlar paraya ihtiyacımız olduğunda ne yapıyoruz? Borç alıyoruz. Peki nasıl borçlanabiliriz? Ya birinden alacağız ya da bankadan. Genelde bankadan kredi alıyoruz değil mi? Peki şirketler veya devletler nasıl borçlanıyor dersen işte bu üçüyle. Nitelik olarak bu üçü de aynı. Şimdilik sadece benim için sürelerini bilsen yeter. Bir yıldan kısa vadeli borçlanma senetlerine bono deniyor. Bir yıldan uzun olursa tahvil oluyor ismi. Bunlar genelde TL cinsinden olur. Tahviller de devlet tahvilleri ve özel sektör tahvilleri olmak üzere ikiye ayrılır. Devlet tahvilini adı üzerinde devlet çıkarır. Özel sektör tahvilini ise şirketler çıkarır. İçlerinde ise isim olarak en havalısı Eurobond. Süresi genelde 5 ila 30 yıl arası olur. Uzun ama getiri garantili. Diğer ikisi TL cinsinden borçlanma senediyken Eurobond yabancı para cinsinden borçlanma senedidir. Yani Euro ve dolar gibi. Dolar cinsi olanlar genelde 6 ayda bir, Euro olanlar ise genelde yılda bir ödeme yapar. Hadi örnekle somutlaştıralım. Örneğin 100 bin euron var. %8'den bir Eurobond aldın. Sene sonunda paran 108 bin euro olur. İsmi Eurobond diye illa euro olacak değil ya. Gelin dolara bakalım. Yine 100 bin dolar düşün. 100 bin dolarını %8'den bağladın. Sene sonunda yine 108 bin doların oldu. Fakat sene sonu 8 bin dolar alacağına 6 ayda bir 4 bin 4 bin alıyorsun. İşte bu kadar. Geldik kira sertifikasına. Kira sertifikasının ismi sukuk. Hukuka benziyor. S koy başına, sukuk. Sukuk faizsiz yatırım araçlarının en önemlilerinden biridir. Faiz hassasiyeti olanlar için biçilmiş kaftandır. Kira sertifikası yani sukuk bir İslami finans ürünüdür ve sadece katılım bankalarından alınabilir. İşte sana tüyo. İçerisinde katılım kelimesi geçen her şeyi faizsiz finansman olarak düşünebilirsin. Bu yatırım aracını ifade ettiğim gibi sadece katılım bankalarından, yani vakıf katılım olabilir, ziraat katılım olabilir, Albaraka Türk katılım olabilir veya Kuveyt Türk Katılım Bankası gibi katılım bankalarından talep toplama tarihlerinde alabilirsin. Üstelik satmak için de vade sonunu beklemene gerek yok. Yani ana paran artı içeride kaldığın gün kadarki getirini alıp çıkabilirsin. İşte en genel itibariyle sukuk bir gayrimenkulün ya da diğer varlıkların kiralanması sonucu elde edilen gelirin paylaşımını esas alan bir yatırım aracıdır. Buraya kadarı teori. Gelin somut örnek verelim. Bir AVM düşün. Sahibi bir yatırım fırsatı buldu ve ikinci AVM'yi açmak istiyor. Kenarda parası yok ya da para bulmak, bir kaynak yaratmak istiyor. Aklına şöyle bir fikir geliyor. Diyor ki ben bu alışveriş merkezimin gelirlerini 3 yıllığına bir varlık yönetim şirketine satayım. Varlık yönetim şirketi de bu gelirleri alıyor. Mesela %20'si olsun. Varlık kiralama şirketi de bu %20'lik payları bölüyor. Mesela 20'ye böldüğünü düşünelim. Yani her bir payı 1 olarak kafanda kodlayabilirsin. İşte sen gidip bu sertifikadan bir tane alırsan Parasını ödeyip alırsan o AVM'nin 3 yıllığına gelirinin %20'sinin 20'ye bölünmüş halini, yani %1'ini edinmiş olursun. Karından da %10 stopaj ödersin. Biliyorsun artık. AVM sahibi ne yapıyor peki 3 yıl sonunda? Bize ne? Ne yaparsa yapsın. Biz paramıza bakarız. Geldik repoya, yani kağıt üzerinde en anlaşılmazına. Ama kağıt üzerinde. Bunu da çok basit anlatmaya çalışacağım. Repo bir menkul kıymetin. Menkul kıymet ne demek anlamak istiyorsan ilk videomu izleyebilirsin. Repo bir menkul kıymetin geri alım taahhüdüyle satılmasıdır. Zor değil mi? Bir de bunun tam tersi var. İsmi de ters repo. Daha zoru, daha anlaşılmazı. Şaka şaka. Of, bu da ne dediğini duyar gibiyim. Çok basit bir somut örnek vereceğim. Anlayacaksın. Hani bankaya faiz için verdiğin o para var ya, bankalar onu ne yapıyor sence? Geceleri TCMB'ye ters repo ediyor. Yani ne yapıyor? Al abi bu para sende dursun diyor. Yarın tekrar alırım diyor. Senin parandan para kazanıyor. İşte o yüzden insanların parası ne kadar bol mevduat faizindeyse genelde banka hisseleri yükseliştedir. Anladın mı? Dördüncü yatırım aracımıza geldik. Gayrimenkul. Evet, geldik gayrimenkule, yani taşınmaza. Gerçekten taşınmaz. Yani hukuken de bu böyle. Bir yerden alıp bir yere taşıyamayacağın kıymetli varlıklardır. Peki bunlar neler olabilir? İlk aklımıza gelen ev, arsa, tarla gibi taşınmazlar değil mi? Çok da haklısın. Peki tarla ile arsanın farkı ne? Hadi evi anladık. İkisi de toprak parçası. Farkı izah edeyim. Çok net. Tarlanın üzerine ev yapamazsın, arsanın üzerine ev yapabilirsin. Bu kadar. Çünkü tarla sadece tarım ve benzeri amaçlarla kullanılabiliyor. Gayrimenkul yatırımı başlı başına bir uzmanlık gerektiriyor. Gerçekten bu işte ehli olmak gerekir. O yüzden burada bırakalım. İleride belki daha detaylı bir video yaparız bunun hakkında. 5. Kripto varlıklar. Kripto varlık denince aklında ilk ne canlanıyor? Ben söyleyeyim, Bitcoin. Evet, Bitcoin de bir kripto varlık, Ethereum da, Tether de, bunların hepsi bir kripto varlık. İsimleri şu an önemli değil. Eğer merak ediyorsan bu ve bunun gibi kripto borsaları neymiş, Google'a CoinMarketCap yazarak buraya koydum, ulaşabilirsin. Ben en son baktığımda en büyük üçü Bitcoin, Ethereum ve Tether. Dediğim gibi isimleri şu an önemli değil. Aklında tutmanı istediğim bilgi şu. Bunların babaları Bitcoin, yani tepede. Diğerlerinin ismi ne olursa olsun altcoin. Kripto varlıklarla ilgili detaylı bir video zaten yapacağım. Fakat diğer yatırım aracına geçmeden önce vermek istediğim son bir bilgi var. O da kripto varlıkların arkasındaki teknoloji, yani blockchain. Duydun değil mi? İngilizceden tercüme edelim. Blok yani zaten blok, bildiğin blok. Chain ise zincir demek. İşte blockchain'i de birbirine kenetlenmiş ve asla bozulmayan zincir halkaları olarak düşünebilirsin. Sunduğu ve bence dünyayı değiştirebilecek olan vaadi işlemlerde aracıyı ortadan kaldırması. Yani A'dan B'ye para gidiyor. Aslında bu para hemen A'dan B'ye gitmiyor. Siz birine para gönderirken bu işlem öncelikle o bankadan geçiyor. O bankadan geçip B'ye gidiyor. Yani banka bu işleme onay veriyor. Ya da noter, bir başka tasdik veya onay makamı. Noterden devir olmaksızın araç satışı yapılabiliyor mu?
Hayır. Fakat blockchain teknolojisi sayesinde ileride belki kim bilir. Bence muazzam. Altıncı yatırım aracımız, geldik borsaya. Borsa nedir? Borsa yatırım araçlarının, ki bunlar hisse senetleri olabilir, borsa yatırım fonları olabilir, devletimizin denetleyici kurumunun, yani Sermaye Piyasası Kurulu'nun SPK nezdinde gerçekleştiği yerin genel adı borsadır. Bildiğin pazar. Nasıl ki pazarcılar mallarını getirip bize sergiliyorlar ve biz fiyatlarına bakıp alıyoruz ya. Borsada aynen bunun gibi bir yer. Yani borsada aynı mantıkla halka açık şirketlerin piyasada bizlere gel benim şirketime ortak ol dediği yer. Pazardan farkı ise hisse senetlerini alırken pazarlık yapamıyoruz. Türkiye borsasının eski adı İMKB. 1986'da faaliyetine başladı. Yani İstanbul Menkul Kıymetler Borsası. 2012'den bu yana ise ismi BIST, yani Borsa İstanbul. Kimilerine göre kumar, kimilerine göre servet kazanma yeri. İşte günlük hayatta duyduğunuz ve kullandığınız bütün markaların sahibi olan o şirketler halka arz olarak Borsa İstanbul'da yer alıyor ve yatırımcılarına kollarını açıp al beni diyor. Halka arz kavramını çok duyduğuna eminim. Bununla ilgili ayrı bir video yapacağım. Daha çok konuşacağız borsayı. O yüzden şu ufak bilgiyi vererek bir sonraki yatırım aracına geçelim. Sence Borsa İstanbul'da işlem gören kaç şirket vardır? Ben baktım. En son baktığımda 662. Peki sence şu an BIST'te yatırımcı olarak kaç kişi izlersin? Sıkı dur. 8 milyonu aştık. 7. yatırım aracımız bireysel emeklilik. Namı değer BES. Peki BES nedir? Bak çok havalı bir tanım yapacağım. Emeklilik döneminde sosyal güvenlik kurumlarından alacağı geliri yetersiz bulup yarınlarına şimdiden yatırım yapma aracıdır. BES ile ilgili nasıl alırız, nasıl satarız, hangi BES'leri seçeceğiz, BES nedir, ne yapacağız? Bütün bu konularla ilgili video çekeceğim, merak etme. O yüzden hızlıca 8. yatırım aracına, yani yatırım fonlarına geçelim. Yatırım fonları nispeten diğer yatırım araçlarına göre daha az riskli gruba girebilir. Yolun başındaysan çok iyi bir dosttur, arkadaştır, aynı zamanda çok iyi de bir öğretmendir. Yatırım fonları nedir dersen, bir sürü yatırımcının paralarını akıttığı ortak havuzdur. Fon türleri nelerdir? Neymiş bu fon? Nereden alabiliriz? Bu işte gerçekten para var mı? Bütün bu soruların cevabı ayrıntılı bir videoyla seni bulacak. Hiç merak etme. Geldik kapanışa. Videoyu bitirirken çok önemli gördüğüm bir hususu seninle paylaşmak isterim. Gördüğünüz gibi tüm saydığım yatırım araçlarının kendine göre bir artısı ve eksisi var. Bu sebeple yatırım denen meselenin kişisel olduğunu ve yatırımların doğru ya da yanlış olarak salt nitelendirilemeyeceğini unutma. Ayrıca kaldıraçlı işlemler, yani bu konuda da başı çeken VİOP hakkında bir bölüm hazırlamadım. Çünkü bu konuda henüz bir bilgim yok ve seni yanlış ya da eksik yönlendirmek istemem.
İleride eğer bu konuyu da gerçekten öğrenip içime sindirirsem seninle paylaşmaktan memnuniyet duyacağım. Peki sence saydığım bütün bu yatırım araçlarının artıları ve eksileri neler? Aşağıya yorum olarak bırak, sohbet edelim. Ayrıca bu kadar yatırım aracını öğrenmek ne işime yarayacak diye sorabilirsin. Haklısın, çünkü çok fazla sayıda yatırım aracı var. İnan bana çok önemli. Neden biliyor musun? Çünkü portföyünüz günden güne büyüyecek. Bunu göreceksiniz. İnanıyorum ve öyle umuyorum. Siz de inanın. Dolayısıyla neye yatırım yapacağını bilmek, dünyadaki aksiyonlara karşı sen de portföyündeki aksiyonları alabilmek için yatırım araçlarını öğrenmek zorundasın. İnan bana neye yatırım yapacağını bilmek sana çok büyük avantajlar sağlayacak. Nasıl mı? Bu sayede dünyada ne olay yaşanırsa yaşansın portföyünde çok hızlı geçişler yapabileceksin. Bunun değeri çok büyük. Bu durumda ne olacak? Yatırımlarını çeşitlendirmen gerekirken ya da bir yatırım aracından diğer yatırım aracına geçmen gerekirken bu geçişi çok smooth, yani çok yumuşacık yapabileceksin. Buraya kadar dinlediğin için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Video sana gerçekten bir şeyler kattıysa aşağıdan beğen ve abone ol butonlarına basabilir ve bu sayede videonun daha çok insana ulaşmasını sağlayabilirsin. Bir sonraki videoda 10 dakikada yatırım fonlarına dair her şeyi öğreneceksin desem. Cuma 18'i bekle. Görüşürüz. Yani paranızı bankadan çekemezseniz çok büyük, çok uzun oldu ya. Aynen, bunu daha kısa iki parçaya bölebilirim. Bir de bunun tam tersi var. İsmi de ters repo. Hani bankaya faiz, faiz ne ya? Faiz. Sucuk, faiz. <laughs> Sucuk değil, sukuk. Dünyanın, konjonktürün durumun, konjonktür. Konjonktür. İlla bu kelimeyi kullanmak zorunda mıyım? Havalı ama zorunda değilim.